Sevgili seyirciler, kıymetli kardeşlerim, hayat akıp gidiyor. İşte bir yılın daha son günlerine geldik, miladi takvim olarak. İnşallah önümüzdeki hafta nasip olursa hem İslam'daki helalleri, haramları, günahları, batıla benzemenin, haramı, günahı, insana nasıl bir zarar verdiğinin hayatımıza da ahiretimize de konuşacağız. Ama bu hafta biz Ebu Zer Hazretlerinin hayatının yarısına kadarki bölümünü şöyle konuştuk. Peygamberimizle beraber geçen zamana kadar konuştuk. Kısaltarak gittik üstelik de. Ebu Zer Hazretlerinden geçen haftadan ne kaldı aklınıza derse, bir, Peygamber Efendimiz'e İslam'ın selamıyla selam vererek Müslüman olmadan önce puta tapmayan, içki içmeyen, zina etmeyen ve ben üç yıldır Allah'a namaz kılıyordum diyerek Müslüman olmaya geldiğinde Esselamu aleyke ya Resulallah diyerek selam veren ilk insan, İslam'ı, Müslüman olduğunu ilk açıklayan ve Kabe'de Beytullah'ın avlusunda bayıltılıncaya kadar dövüleceğini bildiği halde ve hakikaten yüzü gözü kan çanağına dönünceye kadar dövülerek İslam'da ilk işkence gören Müslüman Ebu Zer'dir. Ebu Zer için Resulullah Efendimiz ümmetimden İsa peygamberin takva ve zühdüne benzeyen birini görmek isteyen İsa aleyhisselam nasıl bir adamdı? Takvası nasıldı? Zühdü nasıldı? Dünyadan ne kadar uzaktı Hazreti İsa? Merak ediyorsanız Ebu Zer'e bakın demişti. Hazreti İsa'ya benzetilmiş bir adam. Hazreti Ali Efendimiz'i ayrı bir sevmiş ve hayatı boyunca hep Hazreti Ali ile dostluğunu son nefesine kadar terk etmemiş bir adam. Çünkü hatırlarsanız Kabe'nin avlusunda bir ay Mekke'ye geldiğinde bir ay kalmıştı Mekke'de. Hazreti Muhammed'i gelene gidene soracak ama düşmanlarına sorup da tehlikeye de düşmek istemiyor. O Mekke'de sadece zemzem içerek kalmış bir ay. İşte onu üç gün evinde misafir eden, Kabe'nin avlusunda günlerdir hep oradan ayrılmayan, gece gidiyor, gündüz gidiyor, Hazreti Ali gelip geçtikçe görüyor. Hazreti Ali kaç yaşında? on yaşında çocuk daha.
Ebu Zer beşinci Müslümandır. on yaşında çocuk Hazreti Ali. Değerli kardeşlerim, onu öyle görünce sen kimsin, burada bir konak evin yok mu, misafir olacağın bir yer yok mu deyince o da ben Allah'ın misafiriyim. Gideceğim bir yerim yok, kimseye misafir olmaya gelmedim deyince Hazreti Ali onu almış evine götürmüş. on yaşında bir çocuğun misafiri olarak Ebu Talib'in evinde üç gün kalmış, üç gece. Hazreti Ali Efendimiz onu Resulullah'ın huzuruna götüren, ya üç gündür bizim evde misafirsin de ya arkadaş artık sırrını saklama. Niye geldiysen söyle. Söyle de belki yapacağım bir şey olur dedi çocuk daha Hazreti Ali Efendimiz. O da Hazreti Ali'nin üç gündür onu gelip Kabe'den evlerine akşam olunca götürüp karnını doyurması ve ona sahip çıkması karşısında içini açtı. Burada bir peygamber olduğunu söyleyen biri varmış, onu görmek istiyorum. Kardeşim dedi ki sakın onu aradığını bilmediğin tanımadığın birine sorma, başın belaya gider. Kavmi onu hiç sevmiyor. Muhammed'in yakınında duranları dövüyorlar. Onun için sen Müslüman olmaya, onu tanımaya gittiğini söyleme dediler. Ben Muhammed isminde peygamber olduğunu söyleyen birini arıyorum deyince Hazreti Ali Efendimiz dedi ki mübarek adam söylesene dedi. Ben onun yeğeniyim dedi. Ona ilk iman edenlerdenim dedi. Seni dedi Resulullah'a götürecek biri varsa o da benim dedi. İşte Ebu Zer on yaşında bir çocuk Ebu Zer'i Resulullah'a götürdü. Hazreti Ebu Zer ölene kadar Ali'den ayrılmadı bir daha. Ali ile Hazreti Ali Efendimizle Ebu Zer'in ayrı bir hukuku oluştu. Ebu Zer radıyallahu an peygamberimizde, demek ki geçen haftadan bunlar aklımızda kalsın. Ve Resulullah Aleyhisselam'ın o Tebük ordusuna sırtına yükünü alıp hayvan hastalanıp yaşlı yürüyemeyince seninle dostluğum da burada bitmiştir diyerek çölün ortasında hayvanını salıvermiş, yükünü omzuna almış, Resulullah'ın ardından saatler sonra orduya yetişmişti. Onu uzaktan gören Resulullah, şu gelen tepelerin ucunda görünmüş, şu gelen keşke Ebu Zer olaydı dedi. Yani Resulullah ne kadar istiyor Ebu Zer'in gelmesini, Ebu Zer gibi birinin geri kalmamasını ne kadar istiyor.
Ya ezanlar okunurken bizi beklemiyor mu melekler? Cami bizi beklemiyor mu Müslümanlar? Şu vakit ezan bitti, keşke şu bizim yan komşudaki Mehmet Efendi de gelse. Şu namaz kılınmadan, farza durulmadan keşke şu karşıdaki ışıkları yanan evdeki Ahmet Efendi, oğlu Mahmud Efendi de gelse diye senin yolunu, benim yolumu, o kapıları açık camiler kaç kere bekledi farkında mısınız? Resulullah Efendimiz uzaktan gelen adamı görmüş, şu gelen keşke Ebu Zer olaydı demiş. Hakikaten Ebu Zer gelmiş. O yalnız yaşar, yalnız gezer, yalnız ölür, yalnız haşrolur demiş Resulullah Ebu Zer için. Tek başına bir ümmettir Ebu Zer. Ebu Zer diyor ki Resulullah'la tanışmanda o sana ne söyledi? O sana ne söyledi? Bize nasihat etsene ey Ebu Zer. Peygamberimiz vefat edip gitmiş. İnsanlar Resulullah'ı gören insanlardan bir şeyler duymak, Peygamberimizle ilgili hatıraları öğrenmek. O ne dedi, nasıl davranırdı, ne derdi, kızdığında ne derdi, sevindiğinde ne yapardı? Hazreti Muhammed'le ilgili detayları öğrenmek istiyorlar. Hazreti Muhammed'le tanışmanı anlatsana dediler Ebu Zer'e. O da dedi ki ben dostum Hazreti Muhammed'den aklımda kalan şudur. Müslüman olmak için önüne diz çöktüğümde bana dedi ki şu yedi şeye dikkat et Ebu Zer. Bu yedi şeye dikkat et. Onlar hakkında bana söz ver dedi. Ya Resulallah onlar nedir dedim. O da dedi ki fakirleri sev Ebu Zer. İlk söz, fakirleri sev Ebu Zer dedi. Ve onlara yakın ol. İki, üç, senden aşağı olanlara bak ki dünya kalbine dolmasın. Senden aşağıda olanlara bak. Biz hep gördün mü falanlar da yüz elli metrekare ev almış. Bizimki doksan metrekare. Evet, elhamdülillah bir deyin bakalım. İnşallah Allah herkese ferah, rahat, helalinden dünya ve ahiret yuvaları nasip etsin. Allah kimseyi evsiz ocaksız bırakmasın. Ama diyor ki Resulullah Ebu Zer'e, dünya işlerinde senden aşağıdakilere bak. Daha fakirlere bak.
Başka? Dört. Onlar sana ne kadar arkalarını dönerlerse dönsünler, akrabalarına sırtını dönme Ebu Zer. Aman ya Rabbi. Şimdi millet anasına babasına sırtını dönüyor. Şimdi millet bırakın teyzesini, bırakın eniştesinin kardeşini, bırakın damadının akrabasını, bırakın öyle yakın uzak akrabayı. Şimdi millet bir karış toprak için kardeşini öldürüyor. Çocuklarının anasını öldürüyor adam ya. Yani bakınız diyor ki onlar sana ne kadar sırtını dönerse dönsün, sakın akrabalarına sırtını dönme, onları ziyaret etmeye devam et. Ben bunların her birini söyledikçe Resulullah'a, ya Resulallah söz veriyorum bunu da yapacağım dedim. Söz veriyorum bunu da yapacağım dedim. Sonra dedi ki acı da olsa hakkı konuşmaktan geri durma. Yani acı bile gelse insanlara hakkı söyle Ebu Zer. Buna da söz verdim. Kınayıcının kınamasından çekinme. Kınayıcının kınamasından çekinme. Kim seni kınarsa kınasın. Allah'ın kitabı ve Resulullah'ın sünnetinde doğru olanı yap dedi. Ben buna da söz verdim. Sonra bana dedi ki, şu göğsüme üç defa vurdu Resulullah, Ebu Zer, Ebu Zer dedi. La havle ve la kuvvete illa billah demekten geri durma dedi. Yolda yürürken, yokuşa çıkarken, aşağı inerken, gece uyuyacağın zaman, sabah kalktığın zaman, ne zaman fırsat bulursan, la havle ve la kuvvete illa billah demekten sakın vazgeçme dedi. Ebu Zer bu yedi şeye söz vermiş. Bu gecenin nasihati olsun bizlere. Bir gün Hazreti Peygamber vefat etmiş. Ebu Zer'e idareci olma dedi ya Resulullah. İdareci olma. Belki haksızlık edersin, adaletsizlik edersin, yufka yüreklisin ve sinirli bir adamsın. Çabuk kabarıyorsun, çabuk öfkeleniyorsun. Sen sert mizaçlı birisin. Ebu Zer, sakın iki kişinin bile olsa idaresini üstüne alma. Çünkü ya haktan yana bir yanlış yaparsın da ahiretin mahvolur. Benden idarecilik isteme demişti de Hazreti Peygamber vefat edince bir gün Hazreti Ebu Bekir Efendimiz mescidin arkasında tozun toprağın içine oturmuş, Ebu Zer zühd içinde Allah'ı zikrediyor. Hazreti Ebu Zer'i çağırdı Ebu Bekir Efendimiz. İslam toprakları büyüyordu. Peygamber Efendimizin emaneti İslam gittikçe büyüyor. Hazreti Ebu Bekir de sağlam idareciler arıyordu. Böyle sarsılmayacak adamlar, dünyanın aldatamayacağı adamlar arıyordu. Ebu Zer dedi, Ebu Zer, seni dedi filan yerin başı vali yapsam, seni falan yerin ağası, lideri yapsam, ne dersin dedi. Ebu Zer, ey Resulullah'ın halifesi, beni cephelere gönder, Allah yolunda cihad edeyim,